Herkese merhabalar. Ben Eskişehir Özel Anadolu Hastanesi radyoloji uzmanlarından Doktor Gürkan Aydın. Şimdi hastanemizde yapılan girişimsel radyoloji ile ilgili işlemlerden çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Girişimsel radyoloji yeni bir, radyolojinin yeni bir yan dalı olmakla birlikte tanısal ve tedavi amaçla yapılabilmekte. Hastanemizde ise girişimsel radyoloji ile ilgili işlemler daha çok ultrason eşliğinde yapılmaktadır. Organ ve dokularda oluşan bir takım rahatsızlıkların tanısı amacıyla bu organlardan bazı örnekler alabiliyoruz ultrason eşliğinde. Bu organlar akciğer, karaciğer, böbrek, pankreas gibi, lenf nodları gibi, meme gibi, tiroid gibi organlardan yapılmakta. İşlem son derece basit olmakla birlikte uygun cilt temizliği ve cilt anestezisi yapıldıktan sonra ultrason eşliğinde tanımlanan organlardan ve lezyondan ultrason eşliğinde girilerek bu organlardan da doku örneği alabiliyoruz. İşlemin komplikasyonu çok nadiren olmakta. Genellikle komplikasyonsuz bir şekilde sonuçlanmaktadır. Göğüs boşluğu ya da batın boşluğunda oluşan sıvılar, işte iltihaplar gibi bir takım toplanan sıvıların yine ultrason eşliğinde kateterler yardımıyla bunların boşaltılması, buna benzer işlemler yapılmaktadır. Bu vücuttan çıkarılan, organ ve dokulardan çıkarılan parçalar da patolojiye gönderilerek hastalığın tanısını bu şekilde sağlamaktayız. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.